Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi toplumu içerisinde El-Emin, güvenilir olarak anılmaktaydı. Muhammedül Emin diyorlardı, güvenilir Muhammed manasına. Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'ye hicret edeceği zaman, hani bunlar bana, benim canıma kastettiler, bana bu derece zulmettiler dememiş. Kendisine emanet edilen malları sahiplerine vermek üzere Hazreti Ali Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i geride bırakmış. Hazreti Ali Efendimiz onun yatağına yatmak suretiyle sanki Peygamber Efendimiz yatağında yatıyor imajı uyandırmış onu gözleyen e, müşriklere karşı. Daha sonra sabahleyin kalkınca da o emanetleri Peygamber Efendimizin talimatıyla sahiplerine e, ulaştırmıştır. Bu durum müminin emanetlerine ne kadar riayet etmesi gerektiğini gösteriyor.